Üniversite TV ekranlarından herkese merhaba. Mesleki Gündem programımızın bugün çok önemli, çok değerli bir konuğu var. MCC unvanlı profesyonel koçluk eğitmeni Berna TÜRKÖVER bizlerle.
Uzman yaşam koçluğu aldınız ama koçluğun her alanına hizmet verebilir seviyeye geldiniz. Burada mesela bir öğrenci koçluğu aldığınızda öğrencilerle çalışabilecek daha spesifik bilgilere sahip oluyorsunuz. Bir yönetici koçluğu aldığınızda yöneticilerle çalışabilecek, onların işte hayatındaki denge, işte başarı, hedefler, takım çalışması, iletişim, onlara daha hakim olabilecek bir düzeye geliyorsunuz. Dolayısıyla bir işte uzmanlık alanı da mutlaka seçmek gerekir. Bu sizin diğer koçlar arasından da tercih ediliyor olmanızı sağlar.
Evet.
Zaten koçluk bir yaşam tarzıdır her şeyden önce.
Evet.
Yani eğitim alınıyor olması, konuları çok iyi biliyor olmanız sizin koç olmanızı sağlamıyor. Çözüm odaklı olmak, işte pozitif bakış açısına sahip olmak, işte hedeflerinizin ne olduğunu bilmek. Zaman zaman kişinin başka bir koça gidip ondan bile destek alması gerekebiliyor. Koçluk olsun, işte kişisel gelişim, işte NLP programları, bir takım koçluğu destekleyen programlar, bunlar hep kişisel gelişim amaçlıdır.
Evet.
Sağlığı yerinde kişiler işte hedeflerini netleştirme, hedeflerine ulaşırken kararlı olma, tamamen hani kişisel gelişim amaçlı yapılan koçluk çalışmaları.
Evet.
Yine NLP kişisel gelişim alanında bize rehberlik ediyor. İletişim konusunda iç iletişim, çevreyle kurduğumuz iletişim, hedeflere ulaşma kararlılığı, farklı yöntemler deneme, esnek olma, sonuç odaklılık, bu konularda bizi destekliyor. Kişisel eğitim programları ile ilgili seminer olabilir, eğitim olabilir, katılabilirler, bir şeyler okuyabilirler. Kitaplar var bu konuyla ilgili. Çalışma hayatına dair ek programla, kurumsal gelişim programlarıyla kendilerini desteklerlerse kendilerine güvenleri daha artar. İş hayatına başladıkları zaman bir adım önde olurlar.
Üniversite TV ekranlarından herkese merhaba. Mesleki Gündem programımızın bugün çok önemli, çok değerli bir konuğu var. MCC unvanlı profesyonel koçluk eğitmeni Berna TÜRKÖVER bizlerle. Berna Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkürler.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ olun. Sizleri gördük, çok daha iyi olduk. İyi olmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Temennimiz iyi olmak yönünde. Sizi birazcık tanıyalım mı Berna Hanım?
Ben uluslararası düzeyde koçluk eğitmeniyim. Profesyonel koçum aynı zamanda. Kişisel gelişim konusunda uzmanım. NLP, koçluk, işte bir takım kişisel gelişim programları konusunda hem eğitmenim hem de bu süreçleri yöneten, organize eden bir yöneticiyim.
Evet, çok güzel. Şimdi ben sizi tanıtırken MCC unvanlı olarak söyledim. MCC unvanı ne demek? Yani sevgili izleyiciler bunu merak ediyorlardır. Normal koçluktan ayrı bir şey mi, bir üst versiyonu mu? Bunu sizden öğrenmek istiyorum.
Şimdi koçlukta da aslında hani böyle bir akademik süreç gibi bir şeyler var, aşamalar var.
Evet.
Yani bir koçluk eğitimi alan kişi aslında koçluk yapabiliyor ama ancak eğitmen olmuyor. Şimdi koçluk eğitimleri alırken de bir takım standartlara sahip koçluk eğitimleri almak gerekiyor.
Evet.
Örneğin nasıl hani bir tıp fakültesinden mezun olan doktora gidiyorsak burada da hani uluslararası standartlar var. Aynı zamanda hani koçluk bir meslek olarak da kabul edildiği için burada da bir standartlar var. Kişilerin bilmesi gereken konular var. Bundan dolayı hani Uluslararası Koçluk Federasyonu mutlaka hani ICF dediğimiz bir koçluk federasyonu var. Hani oranın standartları dünyaca kabul edilmiş en eski koçluk federasyonu. Orada onaylı programlar, eğitimler almak gerekir. Koçluğu doğru standartlarda yapabilmek için. Yine hani orada da aşamalar var. Nasıl mesela üniversitede işte yüksek lisans, doktora, profesörlük seviyesi var. Ve hani üniversite mezunu nasıl eğitim veremezse burada da hani PCC ünvanlı olmak gerekiyor. Yani hani ben şeye benzetiyorum <laughs> kendim onu. İşte ACC yüksek lisans gibi hani o 100 saat deneyimli koç demek. İşte PCC daha deneyimli koç, Professional Certified Coach yani profesyonel koç ve hani eğitim süresi hem işte 125 saatin üzerinde hem 500 seans deneyimi olan koç demek.
Evet.
Profesörlük seviyesi de hani daha uzun eğitim saatleri ve hani 2500 saate varan bir deneyim demek. Dolayısıyla hani burada PCC ve MCC olmak aslında hani koçluğun doğru eğitimcilerden alındığını gösteren bir standart aynı zamanda. Ünvanlama deniyor buna.
MCC'nin genel tanımını yaptık değil mi?
Evet, yani ünvanlamalar aşama aşama işte ACC, PCC, MCC diye. Hani PCC'den itibaren eğitimci olunabiliyor. Ve hani ilk etapta tabii ki bu ICF onaylı eğitimi aldıktan sonra da isteyen kişiler hani ünvanlamalara gidebilirler. Çünkü onlara da gitmek gerekir. Neden? Çünkü hani bir nasıl diyeyim, yeni mezun bir kişiye gitmektense deneyimli kişiyi tercih edebilir kişiler.
Evet.
Hani orada da hani o deneyimin altını çizmek gerekir.
Evet. Evet. Şimdi örneğin ben sizden koçluk eğitimi almak istiyorum. Sizin gibi eğitmen olmak istiyorum. Bu aşamalardan geçmem gerekiyor.
Hı hı.
Temel koçluk dediğimiz normal bir koçluk var o zaman.
Evet.
İşte üniversitenin hazırlık sınıfı gibi temel koçluğu alıyor. Bunu şöyle mi anlamalıyım? Bu temel koçluk eğitimini aldıktan sonra ben mesela aldığımda neler yapabilirim? Sadece kendime mi faydam var yoksa çevremde danışmanlık verebilir miyim? Önce bunu soracağım, akabinde sorularım gelecek.
Şimdi temel koçluk tabii hani bir hani koçluk mesleğini yapabileceğin standartlara sahip değil. Dolayısıyla hani ama herkes bence bu programlardan almalı.
Çünkü işte hayatında kişisel gelişim çok önemli artık kişilerin hayatında.
Evet.
Hayattaki denge, hedefler, çözüm odaklılık, olumlu bakış açısını korumak, hepsi bunlar koçluğa dair şeyler. Ve hani herkesin bir temel koçluk eğitimi almasını ben açıkçası öneririm. Ancak tabii ki temel koçluk almak kişinin kendine faydası olur diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü hani bunu bir meslek olarak yapabilmek için başkalarına danışan seviyesinde hani destek olabilmek açısından mutlaka hani bir uzman koçluk, uzman yaşam koçluğu ya da uzman koçluk, bunun üzerine hani nasıl diyelim, uzmanlık alanları var. Yine onlarla desteklemek. Örneğin hani siz bir işte uzman koçluk aldınız veya işte uzman yaşam koçluğu aldınız ama ne oldu? Aslında hani koçluğun her alanına hizmet verebilir seviyeye geldiniz. Burada mesela bir öğrenci koçluğu aldığınızda öğrencilerle çalışabilecek daha spesifik bilgilere sahip oluyorsunuz.
Evet.
Bir yönetici koçluğu aldığınızda yöneticilerle çalışabilecek, onların işte hayatındaki denge, işte başarı, hedefler, takım çalışması, iletişim, onlara daha hakim olabilecek bir düzeye geliyorsunuz. Dolayısıyla bir işte uzmanlık alanı da mutlaka seçmek gerekir. Bu sizin diğer koçlar arasından da tercih ediliyor olmanızı sağlar.
Evet.
Bir ilişki koçu olduğunuzda ilişkisiyle problemi olan kişi bir koça gideyim demek yerine bir ilişki koçuna gidiyorum derse siz daha çok tercih edilirsiniz.
Uzmanlaşmış gibi. Yani tıpta da böyledir ya artık hani dallandı, dahiliye bölümüne gidiliyor, işte ortopedi bölümüne gidiyor.
Hı hı.
Koçlukta keza bu şekilde benim anladığım kadarıyla. Ama her şeyden önemlisi kişinin kendi kendine koçluk edebilmesi için biraz önce sizin de vurguladığınız gibi temel koçluk eğitimini alıyor olması gerekiyor ya. Zaten ben kendime koçluk edebiliyorsam dışarıya da edebilirim, uyum sağlayabilirim.
Ne kadar güzel bir konuya temas ettiniz. Yani zaten koçluk bir yaşam tarzıdır her şeyden önce.
Evet.
Yani eğitim alınıyor olması, konuları çok iyi biliyor olmanız sizin koç olmanızı sağlamıyor. Bunu bir içsel yaşam tarzı olarak benimsemek. Yani çözüm odaklı olmak, işte pozitif bakış açısına sahip olmak, işte hedeflerinizin ne olduğunu bilmek.
Evet.
Zaman zaman kişinin başka bir koça gidip ondan bile destek alması gerekebiliyor.
Evet.
Yani süreç içinde. Yani bir koç demek her şeyi çok iyi yapıyor, her şey hayatında çok mükemmel demek değil. Onu fark ettiren kişi koç aslında kişilere. Kişiler zaten kendi çözümlerini biliyorlar bir sorun çıktığında. Ancak koç ona sorularla ne yapıyor? Oradaki çözümleri, neye odaklandığını, ne yapması gerektiğini, bakış açısını daha büyük tutması gerektiğini hatırlatacak sorular soruyor.
Burada hemen şunu soracağım size. Şimdi İşte bir sağlık birimine gittiğiniz zaman da hastalar istiyor ki doktor beni iyileştirsin, işte ya da ne bileyim psikoloğa gittiğinde her şeyimi bilsin istiyor. Keza koça da böyledir diye düşünüyorum. Şey mi diyorlar size, işte benim hayatımı şöyle şekillendir, böyle şekillendir diyen danışanlarınız var mı? Aslında çözümün kendinde olduğunu fark ettiren, benim anladığım bu oldu şimdi sizin anlatımlarınızda.
Evet.
Yani o sorumluluğu size mi atıyorlar yoksa gerçekten o sorumluluğu alabilecek insanlar mı geliyor size?
Yani şimdi bir koça giderken tabii ki ne için koça gideriz? Bir sorun olduğu zaman ağırlıklı olarak gideriz. Tabii ki hani gelişime yönelik de gidebiliriz. Hani işte hayattan beklentilerimiz.
Sorun olmadan da gidebilir kısmı var değil mi?
Evet, sorun olmadan da gidebiliriz.
Evet.
Ancak genelde bir sorun olduğu zaman biz koça gidiyoruz. Mesela işte iş hayatımızla ilgili işte iş değiştirmek istiyoruz, işte kariyer adımları atmak istiyoruz, işte ilişkimizde iletişim problemleri yaşıyoruz, işte kararsızlık yaşıyoruz bazı konularla ilgili. Orada tabii ki burada kişi farklı yaklaşımlarla gidebilir. Yani çözüm isteyebilir. Ondan sonra hani o sorulara cevap verebilir, kendi çözümlerini söyleyebilir, orada anlatabilir. Burada uzman olan koç zaten ona sorularıyla kişiye kendi çözümlerini bulduruyor. Çünkü sorularıyla, evet.
Sorularıyla. Evet. Evet.
Çünkü burada hiçbir zaman hani bir kişinin çözümü diğer kişinin çözümüyle örtüşmez. Bir manzaraya bile bakıldığında herkes farklı bir şey söylüyor.
Evet.
Dolayısıyla koçun orada hani tavsiye vermesi veya onu yönlendirmesi diye bir şey söz konusu olamaz. Yine tabii ki terapi gibi bir şey de söz konusu olamaz.
Kesinlikle. Şimdi terapi dediğinizde burada psikoloji, yani psikologlarla ya da bir rehber ya da bir öğretmenle karıştırılan biraz kavram gibi geliyor.
Hı hı. Evet.
Burada herkes kendi sınırlarını bildikten sonra aslında danışanlarına çok güzel hizmet edebilirler ama nerede burada artık psikolog devreye girmeli dediğiniz yerler var ya da ne bileyim, evet bu benim alanım, buna ben müdahil olayım ama bu artık benlik değil bir psikoloğa gitmeli dediğiniz o ince çizgi var mı?
Şimdi zaten koçluk olsun, işte kişisel gelişim, işte NLP programları, bir takım koçluğu destekleyen programlar, bunlar hep kişisel gelişim amaçlıdır.
Evet.
Yani kişi normal sağlığı yerinde kişiler işte hedeflerini netleştirme, hedeflerine ulaşırken kararlı olma, işte bir takım konularda karar veremiyorsa işte gelecek planlaması, geçmişten gelen bir takım işte o başarısız olmaya dair düşünce ve inançları varsa onları bir daha hani değerlendirmesi gibi tamamen hani kişisel gelişim amaçlı yapılan çalışmalar, koçluk çalışmaları.
Evet. Buna koçluk sürecindeki stratejiler diye adlandırabilir miyiz?
Koçluk sürecinde aslında şimdi koçluk şey gibi düşünülüyor. Hani Aslında koçluk teknikleri var. Aslında hani böyle sayısal bir şey gibi düşünebiliriz. Yani bir takım formülleri var koçluğun. İşte hedef belirleme, seçeneklerini değerlendirme, ondan sonra analiz yapma, ondan sonra işte gelecekle ilgili neler yapacağını kararlaştırma, işte bunlar olmadığı zaman neler yapacaksın, onları düşünme gibi böyle bir takım aşamaları var.
Analiz yapma vesaire.
Yani rastgele konuşmalar değil ve aslında her seansta mutlaka hani orada yapılması gereken o tekniklerin, o formüllerin uygulanması gerekiyor.
Kesinlikle.
Hı hı.
Ama temel olarak benim anladığım kadarıyla aslında kişinin kendi içindeki potansiyelini dışarı çıkarmada yol arkadaşlığı yapan uzmanlar mıdır olarak algılamalıyız.
Kesinlikle. Evet, evet. Zaten koçluğun tanımı da öyledir. Kişinin mevcut potansiyelini ortaya çıkarması için koç bir yol arkadaşıdır. Dolayısıyla motivasyonunu koruması için, işte kararsız kaldığı zaman neler yapacağını hatırlatan sorular sormak açısından ve tabii ki kişileri destekleyen, güvenebilecekleri bir kişidir koç. Çünkü hani koç kişiyi nasıl diyeyim kendisi gibi düşünür. Yani ona o içtenlikle bakar.
Evet. Ne kadar güzel. Yani empati kuruyoruz ama ben olsam böyle yaparım cümlesi kullanmıyoruz. Hani
Ben yani tabii ki yani orada demek istediğim şey şu. Hani kişi kendisi gibi değerlendirmekten zaten ona çok değer verir ve hani orada tamamen ilgi alanı odur mesela o seans esnasında.
evet. İyi hissettirmek adına.
Onu iyi hissettirmek adına ve hani onun kendi kararları, seçimleri adına kalbiyle bakar diyoruz hatta böyle bunu şey anlatmak için.
Evet. Evet, çok güzel. Ne kadar güzel. Yani keşke herkes kalp gözüyle baksa da <laughs> her şey daha çok güzel olur diye düşünüyoruz. Peki şimdi koçluk şeylerinden, çeşitlerinden bahsettiniz. İşte öğrenci koçluğu var, bireysel koçluk hizmeti almak isteyen var. Ben bireysel olarak evet geldim, sizden bu hizmeti aldım. Bir kurum sahibi olarak sizden hizmet alabiliyor muyum?
Tabii şimdi aslında bireylerin hani her aşamada işte öğrencilerin de koçluğa ihtiyacı var. İşte iletişim sorunları yaşayan, ilişki sorunları yaşayan, iş hayatında sorunlar yaşayan. Şimdi aslında kişisel gelişim artık toplumumuzda çok önemli.
Evet.
Çevremizdeki kişiler bize destek olamıyorlar. Çünkü kendi bakış açılarından çözümler sunuyorlar, akıl veriyorlar. Ancak kişinin hani oradaki çözümü bulabilmesi için, o kendini iyi hissetmesi için, pozitif bakış açısını koruyabilmesi için, yaşantısında o farklılıkları oluşturabilmesi için, çünkü her şey değişiyor.
Evet.
Mutlaka bir kişisel gelişime ihtiyacı var ve hani bunu koçla yaptığı zaman aslında nasıl diyeyim, daha kararlı bir şekilde gidiyor, sonuç alıyor orada.
Evet.
Çünkü öbür türlü hani sonuçta günlük hayatta işte yaşantımızda hani işte çevreden gelen geri bildirimler, işte bizim enerji düzeyimiz düşebiliyor. Günlük yaşantı içinde olan olaylara odaklanabiliyoruz. Ancak koç hani bizim Orada ne istediğimize dair bizi destekliyor. Kurumlar da aynı şekilde. Yani hani bunu kurumlara atıf yaparsak burada kurumların da kendi içinde dinamikleri var. İşte bölümleri var. İşte bir satış bölümü, işte bir satın alma bölümü, bir pazarlama bölümü, muhasebe bölümü. Yani birçok bölümü var. Şimdi bir bölümünde ortaya çıkan bir düzensizlik ne yapıyor? Bir domino taşı gibi diğer bölümleri de kırıyor.
Evet.
Dolayısıyla o kurumun o dengelerinin düzgün bir şekilde çalışabilmesi için yine hani oradaki işte departman bazındaki işte sorunlar,
Yöneticilere vereceğiz galiba burada. Konu ona gelecek değil mi?
yöneticiler, yine mesela hani yöneticiler oradaki hani yöneticilerin gelişmesi bazı departmanlarda veya işte seçilen kısımlarda.
<chuckles>
Onların işte liderlik becerisi, takım çalışması, stres yönetimi, motivasyon yönetimi, işte kurumsal iletişim becerileri, bunların hepsi o kadar önemli ki aslında nasıl diyeyim, o kadar kişi çalışıyor.
Evet.
Herkes ne iş yapacağını çok iyi biliyor. Ancak bir takım oradaki dengelere doğru yapılmadığı zaman, eksiklik olduğu zaman inanılmaz tabii ki bu kurumun verimliliğine, kişinin verimliliğine, kurumun vizyonuna, misyonuna çok olumsuz bir etki yapabiliyor.
Kesinlikle ne kadar güzel anlatıyorsunuz. Yani, böyle saatlerce sizi dinleyebilirim açıkçası. Çünkü gerçekten insanın önce kendine koçluk etmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Sonrasında insanlara destek olalım diyoruz. Aslında biz kendi içimizdeki potansiyeli biliyoruz ama bize birinin bir şey yapması lazım ya, itici güç kullanması gerekiyor.
Hı hı.
Oysa bunu siz evet sorularla bize bunu bulduruyorsunuz. Biz kendimiz buluyoruz.
Hı hı.
Niye hep böyle dürtülmeye ihtiyacımız var? Yani o kısmı gerçekten ben anlamıyorum. Biri bize bir dokunsun istiyoruz. Ya çözüm zaten bende.
Hı hı.
Neden sizden destek almalıyım?
Ama işte sonuçta hayat bu şekilde. Yani bizim insanlar tabii ki sürekli iletişim kurma ihtiyacı var.
Evet.
Sürekli hani mesela dünkü bakış açımız bugünkü bakış açımızla örtüşmüyor.
Kesinlikle.
Sürekli yeni şeyler öğreniyoruz, yeni dinamikler var. Zaten eskimeyen tek şey değişim. Ve hani bu değişime ayak uydurmak gerekiyor. Dolayısıyla bunlar için sürekli gelişiyoruz. Gelişmek için de bir takım desteklere ihtiyacımız var.
Evet.
Yani biz mesela çok ne bileyim bir yönetici olacağız ve hani başarılı bir yönetici olmak istiyoruz.
Kesinlikle.
Hani tüm becerilerimizin tamam olduğunu düşünüyoruz. Ama belki bizim ne bileyim bir liderlik becerimiz eksik olabilir. Ya da liderlik becerimiz çok iyi, takım çalışmasına yatkın değiliz.
Evet.
Yani oradaki küçük bir etki, nüans, bu konudaki farkındalık o ama etkiyi tamamlayıp bizim devam etmemizi sağlıyor. Yaşantının her alanında bu. Mesela bir yemek bile yapıyorsak, değil mi? Mesela tuzu olmadığı zaman mükemmel malzemelerle istediğimiz sonucu alamıyoruz.
Alamıyorsunuz. Evet.
Yani o zaman diyoruz ki her halükarda size ihtiyacımız var gibi geliyor.
<laughs> Evet.
Yani çok sorum olacak ama NLP hani çok kısaca ne demektir?
NLP de çok önemli bir konu aslında. Çok kısaca, tabii daha farklı bir programda onu ayrıca da konuşuruz.
O ayrı bir program için gerekli ama hani evet.
Evet, bir ön bilgi açısından konuşabiliriz. Yani ben NLP'yi kişisel gelişimin temel programı olarak görüyorum. Zihin dili programlama demek. Yani sürekli bizimle iletişim kuran bir iç sesimiz var. Hani o iç ses ne kadar hani olumlu geri bildirim verirse olaylar konusunda, bakış açısı konusunda, bütünü görmek açısından kişinin hayatına o kadar destek oluyor.
Evet.
Yine NLP kişisel gelişim alanında bize rehberlik ediyor. İletişim konusunda, iletişim çok önemli. İç iletişim, çevreyle kurduğumuz iletişim. Yine bunun yanı sıra hedefler. Hedeflere ulaşma kararlılığı, farklı yöntemler deneme, esnek olma, sonuç odaklılık bu konularda bizi destekliyor. Bir başka desteklediği konu ise geçmişten gelen negatif düşüncelerimiz.
Evet.
Evet, yani onları bir genelleme olarak hayatımızda devam ettiriyor olmak, andaki potansiyelimizi kullanamıyor olmak, onları da ortadan kaldırıyor. Dolayısıyla aslında NLP herkesin öğrenmesi gereken bir konu olarak düşünüyorum.
O da ayrı bir uzmanlık. Yani bu koçluğun içerisinde ama dediğim gibi, sizin de dediğiniz gibi onun için ayrı bir program yapmamız gerekiyor.
Evet. Evet. Onun içinden bir sürü program çıkartabiliriz. İşte iletişim, sonuç odaklılık, hedeflere nasıl ulaşılır, işte bizi farkındalığımızı nasıl artırırız, bizi etkileyen negatif düşüncelerimizi nasıl değiştirebiliriz gibi böyle içinden kişisel gelişime dair birçok program çıkartabiliriz.
Kesinlikle. Farkındalık da diyebilir miyiz? Evet. Evet, kesinlikle yani çıktıkça çıkıyor.
<laughs> Evet.
Peki şimdi öğrenci koçluğu da yapıyorsunuz aynı zamanda değil mi bildiğim kadarıyla?
Öğrenci koçluğu yapıyoruz. Evet. Öğrencilerin hani işte hayata bakışları, işte ne bileyim teknolojiyle bağlıları, okulla ilişkileri, arkadaşlarıyla sosyal ilişkileri, eğitimle ilişkileri, öğretmenle, okulla, sosyal aktiviteleriyle tüm bunları değerlendirilen bu konulardaki dengeye ulaşmalarını sağlayan bir koçluk, öğrenci koçluğu süreci. Bu da evet yapılması gereken bir şey öğrencileri değerlendirmek açısından.
Kesinlikle. Her şeyden önemlisi şimdi evet okuyoruz, çocuklarımız okuyorlar, halihazırda hepimiz okuyoruz, okumaya devam ediyoruz.
Evet.
Genç arkadaşlarımız hem sevgili izleyicilerimiz, öğrencilerimiz de bunu merak ediyorlardır. Kariyer planlaması bir tedirginliği vardır ya. Şimdi her dönem artıyor. Yani 10 yıl öncesinde de bir şey vardı, tedirginlik vardı.
Değil mi üniversitede?
Okulu bitirdikten sonra ne yapacağım? Halihazırda günümüzde de keza o şekilde. Öğrenciler bu anlamda hangi süreçte sizden destek almalılar? Kariyer planlamayı, ya şimdi birinci sınıftaki bir insan belki kariyer planlaması için hemen çok erken olabilir ama bir 2, 3, 4. sınıflarda artık sizden destek almalılar mı?
Şöyle söyleyelim Lale Hanım. Yani öğrenciler tabii ki orada okudukları bölümle ilişkili olarak teknik becerileri son derece iyi bir şekilde öğreniyorlar.
Evet.
Fakat iş hayatında tabii ki bu teknik becerilerin yanı sıra bir takım kişisel gelişime dair becerileri de edinmeleri onları iş hayatında daha verimli çalışmalarını, o iş hayatında daha faal olmalarını, daha kabul edilmelerini, daha işte kariyer planlarında daha iyi sonuçlar almalarını sağlıyor. Mutlaka hani ben şey diye düşünüyorum, hani bir temel programlar, iş hayatını destekleyici birkaç program, mutlaka etkili iletişim programı bence alınması gerekir.
Kesinlikle.
Kurumsal iletişim olabilir, işte liderlik olabilir, etkin yöneticilik olabilir, takım çalışması olabilir. Mesela nasıl diyeyim, etkili konuşma olabilir, sunum teknikleri olabilir.
Evet.
Mesela sunum teknikleri çok önemli, hitabet çok önemli, diksiyon çok önemli.
Hitabet vesaire.
Hani bunlarla ilgili böyle ek programlar alındığında aslında öğrenci hani iş hayatına girdiğinde teknik becerisi oluyor ama bunu göstermesi, ifade etmesi, bunu etkileşimli bir şekilde oradaki kurumla paylaşması açısından bu tür programlara ihtiyacı var.
Evet.
Aynı zamanda bu onun tabii ki bir işe kabul edilirken de referans niteliğinde oluyor. Çünkü iş hayatındaki kişiler de bakıyorlar, hani bu donanıma sahip kişileri alıyorlar.
Kesinlikle.
Mesela iki kişiyi tercih edecek olsalar bu programlar mesela kişinin oradaki acemilik dönemini daha çabuk geçirmesini sağlıyor.
Öne geçiriyor tabii ki.
Öne geçiriyor.
Yani bir takım şeyler tabii ki.
Evet.
Biraz önce cümlemizin arasında bir dengeden bahsettiniz. Denge, hani evet her yerde denge olması gerekiyor, ayrı bir şey de koçluktaki denge dediğimiz ayrı bir terim mi var?
Şimdi aslında koçlukta denge çok önemli. Böyle 360 derece çarklarımız var. Aslında bir analiz gibi de düşünebiliriz bunu.
Bu kişinin dengesinden mi bahsediyoruz? Yani nasıl değerlendiriyoruz?
Yaşam dengesi aslında bu böyle bir her konuyla ilgili değişiklik gösterebiliyor ama genelde baktığımız zaman bir yaşam çarkında işte kişinin kendi işte kişisel gelişimi, ailesiyle olan ilişkileri, özel hayatındaki ilişkileri, işte ne bileyim sağlığı, kariyeri, parayla olan ilişkisi, boş zaman aktiviteleri hepsi bir yer alıyor.
Hı hı. Evet.
Sonra bunu mesela hani kişilerin hayatındaki bu denge nasıl bir arabanın tek tekerleği olmazsa değil mi? O yolculukta bir aksama olur ve yolculuk devam edemez.
Aksıyor. Hı hı.
Aynı şekilde mesela kişilerin bu yaşam dengelerinde de bir bölümde aksaklık olduğu zaman diğer dengeleri de bozabiliyor.
Evet.
Ve yine mesela hani o dengeleri bozan kısmı yaparken de böyle bir soğan kabuğu gibi. Mesela kişi atıyorum kariyerinde problem yaşıyor.
Şimdi kariyeri nelerden oluşuluyor? Onu da mesela ayrı bir denge çarkı yapabiliyorsunuz. İşte kariyerinde işte zaman yönetimi var, işte liderlik var, takım halinde çalışma becerisi. Onları tek tek irdeliyorsunuz.
Kesinlikle. O da ayrı bir program konusu yani.
Evet, yani böyle aslında koçluk hani şey gibi değil, stratejileri olan son derece teknik bir sistem.
Evet, bakıldığında gayet güzel. Bir soru soracağım size. Bunu gerçekten özellikle vurgulamak istiyorum. Şimdi herkes bir koçluk eğitimi aldığında ben koçum diyor. Yani o kadar çok koç var ki tabii ki sayıları artsın, hani insanlar kendilerini geliştirsinler ama her meslekte olduğu gibi bunun da bir açığı var.
Hı hı. Hı hı. Mutlaka.
Yani herkes maalesef doğru düzgün işini yerine getiremiyor. Koçluk eğitimini alabilmek için elbette birinci derecede size geliyor olmamız lazım.
Hı hı.
Yani ne gibi yerlerden biz eğitimimizi aldığımızda evet ya ben kendimi bir koç olarak hissedebilirim diyebilirim.
Ben tabii bu sektörün içinde çok uzun zamandır bulunuyoruz. Şu anda artık insanlar şeyi fark ettiler. Hani kimden destek alınması gerekir? Hangi koçlara gitmek gerekir? Çünkü orada çok, tabii çok yanlış yaklaşımlar da olabiliyor.
Evet.
Doğru programları almayan kişilerden. Dediğim gibi ICF, Uluslararası Koçluk Federasyonu, dünyadaki en büyük koçluk federasyonu, tüm ülkelerde bunun okulları var.
Hı hı.
Yani nasıl hani üniversiteden siz sertifika aldığınız zaman bunu meslek olarak yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde bu programları veren akredite olan koçluk okulları var. Yani buradan almak gerekiyor programları öncelikle.
Evet.
O standartlara uygun hareket edebilmek için. Ve hani bunu yaptıktan sonra da mutlaka hani ek alanlarla desteklemek gerekiyor. Spesifik alanlarla. Yine dediğim gibi hani ünvanlamaya gitmek, deneyimli koç olmak da çok önemli.
Evet.
Çünkü hani bir kere koçluk eğitimi aldık bitti diye de bir şey yok. Şimdi ben mesela MCC Master Certified Coach deniyor. Hani dünyadaki en üst düzey ünvanlı hani eğitmenlerden biriyim. Ama mesela diyor ki 3 senede bir ya veya işte senede bir kendini yenile.
Evet.
Yeni bir program daha al.
Bilgi güncelliyor en azından.
Yani evet, bilgi güncelliyor. Yani sürekli yeni bir şeyle kendini güncellemen gerekiyor.
Evet.
Bütün bunlara dikkat etmek gerekiyor ve bu seviyedeki eğitimcilerden eğitim alıp o sertifikasyon süreçlerimizin de bu mesleki yeterlilik kurumunun standartlarına uygun olması açısından o çerçevede olması gerekiyor. Bütün bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Kesinlikle sevgili izleyiciler, buna dikkat etmek gerekiyor. Yani o zaman koçluk statik değil, dinamik bir yapıya sahip, sürekli kendini yeniliyor. Şöyle maalesef programımızın sonuna geldik.
<laughs> Evet.
Sizinle böyle saatlerce konuşabiliriz. Birçok konuya da değinebiliriz. Birkaç program bile çıkar bunun içerisinden, bu koçluk sürecinden.
Kesinlikle.
Ama şöyle bir toparlamamız gerekiyor. Sevgili izleyicilerimize Öğrencilerimize ya da hangi meslek olursa olsun, örneğin hukuk bitiriyor ama koçluk eğitimi alıyor. İşte mühendis oluyor ama koçluk eğitimi alıyor. Yani hangi meslek olursa olsun bir koçluk eğitimi alıyorlar.
Çünkü her şeyde insan, her şey insana dair, mesleklerin tümü insanla iletişim içindeyiz.
Kesinlikle. Sevgili izleyicilerimize ve gençlere kısaca bir tavsiyeniz vardır diye düşünüyorum. Var mı?
Evet, şöyle ben söyleyebilirim. Mutlaka hani bu kişisel eğitim programları ile ilgili hani bir seminer olabilir, bir eğitim olabilir, katılabilirler. Eğer hani bu şey olmuyorsa bile bu konuyla ilgili bir şeyler okuyabilirler. Kitaplar var bu konuyla ilgili. Yine ben mesela üniversite öğrencilerine şeyi önerebilirim. Yani hani okulu bitirmeden de bir takım kurumlara, hani çalışma hayatına dair ek programla, kurumsal gelişim programlarıyla kendilerini desteklerlerse hem kendilerine güvenleri daha artar, hem iş hayatına başladıkları zaman bir adım önde olurlar.
Evet.
Bütün bunların onlara çok faydası olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle ben de keza sizinle aynı fikirdeyim. Öğrencilerimizin kendilerini sürekli geliştiriyor olmaları lazım. Maalesef bilgi çağındayız, teknoloji çağındayız ve durağan olmamamız gerekiyor.
Evet.
Berna Hanım, iyi ki yanımıza katıldınız. Gerçekten ben çok keyif aldım. Güzel bir sohbetti.
Çok teşekkür ederim Lale Hanım, aynı şekilde.
Biz teşekkür ediyoruz. İnşallah devam programlarında getireceğiz sizlerle diye düşünüyorum.
Evet. Daha sonra görüşürüz umarım.
İnşallah. Teşekkürler. Sevgili izleyiciler, Mesleki Gündem programımızın sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla kalın.